Nerene vurdu? Tam olarak nerene vurdu?
Şu sırtımı, buramı, buramı. Kızcağızın suçu yok.
Tamam, nerene vurdu? Bir daha tarif et.
Buram, buramı, buram.
Kafana da vurdu. Tamam.
Ama yani çok kuvvetli ama darbe yedik biraz. Yani ama benim suçum. Hiç suçu yok. Kızcağızın hiçbir suçu yok.
Kim suçlu? Kimin suçu var?
Nasıl
He?
Sifana sorun ne? Para biriktirip diye biraz peynir alacağım. Kimi göndereceğim belli değil. Evde konuşuyor.
Ne diyor?
Peynir alacağım, birini göndereceğim. Peynir, peynir, peynir.
Hı.
Birini göndereceğim.
Kime?
Ya anasına ya burada giderim. Büyük ihtimalle anasına.
Ha, benim sana aldığım peynir.
Hayır, kendisine.
Ben gönderdim sana peyniri. Ben aldım gönderdim abi.
Hayır, kendisine.
Abi o peyniri ben yolladım ben.
Hayır, hayır, ayrıyetten alıp anasına.
Ben aldım yolladım sana 3-4 tane peynir böyle eve.
Vay anasını. Vay anasını.
Anladın? O ne dedi? Onu köye mi göndereceğim dedi.
Birini gönderecek.
Ha.
Sessiz konuşuyordur, sessiz.
Ha.